Aynı zamanda sizin işinizde de çok e, böyle disiplinli olduğunuzu, yani evlilik yapan kişiler, özellikle evli olanlar için de bu kart iyi bir kart. Yani evlilikte dengeyi ifade eder. Yani eşinize gösterdiğiniz sevgiyi, bağlılığı da ifade eden bir kart aynı zamanda. Değnek Prensi'nin bir diğer şeyi de birçok meslekte de çok başarılı olabileceğinizi de gösterir arkadaşlar. Evet, kılıç üçlüsü. İlginç bir kart bu da, kılıç üçlüsü. Şimdi bu hem yarım kalan ilişkilerden bildiğiniz bu dönemde neler var? Eksler var değil mi? E şimdi mesela şöyle söyleyeyim size. E, kova burçlarının bana göre bu dönemde mesela oğlak eksleri olabilecek, ikizler, ondan sonra yükseleni tabii önemli burada, aslan olabilir. Bu burçların birçoğuyla tek